Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
Yepyeni bir videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Ben SadoCax.
Smash deploy.
You get what you pay.
Şimdi güzelce size A'dan Z'ye serisine devam ediyoruz.
I'm ready whenever the money is.
Bu sefer Fred Fredrin aldık arkadaşlar. Fredrin Fighter
House Vance doesn't do
Under attack.
Tank olarak görünüyor.
but I do.
Şimdi videomuza geçmeden önce kesinlikle like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz de kesinlikle eğer beğendiyseniz de bu oyunu arkadaşlar aşağıdaki linkten indirmeyi unutmayın.
You lose, that's the rule. Greetings from Louis
İnan e, o kadar çabalıyoruz, şey yapıyoruz, ha, video çekiyoruz. E, çok güzel yorumlarınız için de şimdiden teşekkür ederim. Güzel güzel yorumlar da atıyorsunuz. Like'ları da güzelce basıyorsunuz. E, inan mutlu ediyorsunuz.
That's underwhelming.
Bu zaten YouTube'da devam etmemiz için bir e, motivasyon kaynağı diyebiliriz yani. Evet, şimdi çarı biraz anlamaya çalışalım. Adam ulti açtı. Full Estes canımızı şey yapıyor. Şu bildiğimiz bir şey atıyor. Hasar atıyor. Şu da adama doğru zıplatıyor.
No sweat.
Stunlıyor. Şu üçüncü de C C direkt adamı stunlıyor yani. Allah, öldük öldük.
Trust my
Ama orada siyah bir şey çıkıyor arkadaşlar. Aslında shield gibi görünse de shield değil. Farkındaysanız. Çünkü shield olsa ölmezdim yani.
Thought I wouldn't be coming back?
Şöyle öne gidiyor arkadaşlar. Tamam, güzel. C C'yi de vurduk. Allah.
Now I'm getting serious.
Ultisi de büyük bir tokmak atıyor.
You have slain an enemy.
I can hardly call that impressive.
Güzel.
An enemy has been slain. Double kill.
Harika. Evet, o zaman öleceksen madem niye orada siyah bir şey açılıyor bende? Shield gibi görünüyor. Evet. Frederick manyakmış arkadaşlar. İnan.
That's underwhelming.
Ee, keşke daha önce oynasaymışım.
You have slain an enemy.
Üf.
Double kill.
O ne çaktı be.
Shut down.
Keşke daha önce oynamışım ha. İnan Frederick manyakmış yani. Üf. Ya takımımız da çok iyi, onu da söyleyebilirim. Şöyle yapıştır baba. İnan arkadaşlar keşke Frederick'i daha önce alsaymışım.
No sweat.
Çok zevkli bir çarmış.
An ally has been slain.
Süper. Allah bizim tank da ortalığı coşturuyor ha.
Greetings from Los. Getting serious.
An enemy has been slain. Killing spree.
I claim both your life and
Harika. Unstoppable. <laughs> Bu nasıl bir Minotaur arkadaş? Tamam, size anlattım arkadaşlar.
single-handedly.
Şundan hasar vuruyor. Ondan sonra şunla böyle sağa sola gidebiliyor. Eğer sağa sola vur ya da bir skillinizi tutturduğunuz vakit stun meydana geliyor. O üçüncü C C'yi kullanabiliyorsunuz.
Greetings from Los Bacados.
Dördüncü ulti de adamın kafasına löp diyor. Bak stun. Şöyle löp. Ulan hepsi de ultimden kaçamıyoruz ya. Tüh. Bir manyak gitti orada ama.
Triple kill.
Oo, bu maç çok basit geçti arkadaşlar ya. Şöyle bir bakayım, M V P olma ihtimali var mı? bir sıfır on beş gidiyor. Ee, Minotaur bir beş bir on dört. Harika ya.
Thought I wouldn't be coming back?
Evet. Öyle güzel bir pusu yapmışlar ki. Ya şundan dolayı hem can veren çok hem de iki tankla oynuyoruz arkadaşlar.
Initiate retreat.
That's underwhelming.
Tamam. Şöyle.
No.
You have been slain.
Hayır ya, çok coştum. Of, Moskova helal olsun be.
Shut down.
You get what you pay for.
Harbi bizim tank sağlam ha.
The compass never stops moving.
Adam harbi yürek yemiş yani.
Neither do I.
Şöyle bir devam edelim.
Enemy has been slain.
Hatta bu maç var ya, ben söyleyeyim.
You have slain an enemy.
You live, you die.
Çok hızlı bitecek yani.
That's the rule. You can't escape it.
Double kill.
Üf.
I claim both your life.
You have been slain. Killing spree.
Çok iyiydi arkadaşlar.
Your team destroyed a turret.
Helal.
An enemy has been slain.
Yine arkadaşlar o kadar güzel bir takıma denk geldik ki. Çok zevkli ya.
Helal olsun.
Thought I wouldn't be coming back.
Dur lo, maçı ben bitirmeyin ha.
Double kill.
Ben bitirme. Hayır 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 hayır.
Initiate retreat.
Dur ben de gelmek istiyorum. Tamam güzel öldü. Evet. Bitti. Arkadaşlar çok zevkli bir maç geçirdik. İnan bugünün güzel bir videosunu da çektik.
Victory!
Sizlere sunduk. İnan çok güzel. Oyunun yüzde seksen dördünden daha güzel oynamışım diyor. Bakalım yüzde on dokuz hasar. Oo, Moskov çok iyi hasar vermiş. Onu da size söyleyeyim yani. on dokuz ikinci en çok hasar bende. Karşı takımda he, hepsini paylaşmışlar. İnan ben çok beğendim arkadaşlar. Şu hero'ya bakalım. Fighter'e gidiyorum. Fighter'da da olması lazım. Ee, pıp pıp. Bir de şeyde vardı. Tank, direkt tanka mı gireyim? Tank. Ee, nerede o bizim Fredrin?
See value in me?
Uf, zaten yazıyor. Durability, offensive, control, effect yüzde yüz yani.
You should.
Yani yüzde yetmiş, seksen, altmış. Bu şey demek, harbiden kitle kontrolü bu şekilde sağlam diyor zaten. Bir de zorlukta yüzde kırk beş. Demek ki o kadar zor bir çar değil. Aha, e, şeyi unuttum, ona da bakmak istiyorum bu arada.
See value in me?
E, pasifi ne bu adamın?
You should.
Hmm, arkadaşlar inan ben bu Fredrin'i çok beğendim. Keşke daha önceden alsaydım. Evet, umarım beğenmişsinizdir. Bir